Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Skibidi Toilet oynayacağız. Şöyle gördüğünüz gibi burada Skibidi tuvaletler var. Şimdi birisi korktu. Biz de olabiliyoruz arkadaşlar tuvalet. Şu altın tuvalet beleşmiş, alalım. Bakın arkadaşlar, ben zenginim yani. Şaka yaptım, beleş değil, uğraştım almak için. Korksana bir ya. Allah Allah. Aha, aha, aha. Gel gel gel. Oba. Oba. Benden korkacaksın kardeş. <laughs> Acaba ne yaptım ona? <laughs> Gel gel gel. Kaçma gel, kaçma. Kaçma, gel buraya. Nereye atladın lan? Ben de atlayacağım. E ben giremiyorum. Neyse, kapat. Şunu öldürek. Bu AFK mı kaldı? Ne oldu? Geberdi. Şibidi dop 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 yes yes şibidi w deep deep şibidi dop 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 yes yes şibidi w deep deep şibidi dop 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 yes yes şibidi w deep deep. Olsan artık, neyse boşver. Şibidi dop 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 yes yes. Bunlar biraz hızlı söylüyor ya. Real'ında daha şeyde, daha öyle yavaş söylüyor. Şibidi dop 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 yes yes şibidi w deep deep şibidi dop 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 yes yes. Ha gel. Şibidi dop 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 yes yes şibidi w deep deep şibidi dop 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 yes yes şibidi w deep deep. Kaçma. Brrr. Gel buraya. O ne lan?
Şibidi dop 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 yes yes. Şibidi W deep deep. Şibidi dop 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 yes yes. Ah, bir anda şibidi dop oldu. Lan ne oluyor lan? <laughs> Ne oluyor lan? Ay, gözlüklü tuvalet. Şibidi dop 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 yes yes. Şibidi W deep deep. Şibidi dop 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 yes yes. Şibidi W deep deep. Şibidi dop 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 yes yes. Şibidi W deep deep. Şibidi dop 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 yes yes. Şibidi W deep deep. Şibidi dop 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 yes yes. Şibidi W deep deep. Şibidi dop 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 yes yes yes. Şibidi deep şibidi dop şibidi level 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 yes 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 dop. Şibidi dop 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 yes yes yes. Şibidi dop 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 yes yes. Şibidi W deep deep. Şibidi dop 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 yes yes. Şibidi W deep deep. Şibidi dop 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 yes yes. Şibidi W deep deep. Korkut korkut. Helal. Şibidi dop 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 yes yes. Şibidi W deep deep. Neyse bir daha yapacağız, dur. Bu sefer gene aynı olayım ya. Şibidi. Bence bot ya. Neyse. Şibidi. Adam bacaklarımın arasından geçti. Bir kork bir kere ya. Hadi. Ne oldu lan? Korksana. Jumpscare. Lan niye olmuyor?
Ne oldu bize ya? Gel bizi korkut. Brrr, şibidi dop dop dop. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.